Düzce'de hızlı giden sürücüler radara yakalandı. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı trafik ekipleri tarafından il genelinde son bir hafta içerisinde yapılan denetimlerde 6000'in üzerinde araç ve sürücü denetlendi. Yapılan denetimlerde 462 araç sürücüsüne hız ihlalinden, 84 sürücüye emniyet kemeri takmamaktan, 85 motosiklet sürücüsüne kask kullanmamaktan, 39 sürücüye kırmızı ışık ihlalinden, 40 sürücüye seyir halindeyken cep telefonu kullanmaktan, 16 sürücüye alkollü araç kullanmaktan, 30 sürücüye ses ve gürültüden ve 6 sürücüye abart egzozdan olmak üzere toplam 1838 sürücüye cezai işlem uygulandı, 122 araç ise trafikten men edildi.
Şu açıdan çekebilirsin.
Bakıyorum ben şimdi. Yok. Yok.
Adamın güzelliğini yaptık abi.